Aşkın temeli sağlam değilmiş, yıkıldı sonunda yerle bir oldu. Darmadağın olan bu harabeyi yeni baştan kurmak bir hayal oldu. Yanmış bir yürek var, ah ile dolu, bin bir ızdıraptan geriye kalan. Hangimiz suçluyuz bilemiyorum. Ben miyim, o muydu hatalı olan? Yanmış bir yürek var, ah ile dolu, bin bir ızdıraptan geriye kalan. Hangimiz suçluyuz bilemiyorum. Ben miyim, o muydu hatalı olan? Öldürdük biz bu aşkı, gömdük maziye. Artık istesek can veremeyiz. Ayrıldı yolumuz ayrı yönlere. Ne yapsak, ne etsek birleşemeyiz. Yanmış bir yürek var, ah ile dolu, bin bir ızdıraptan geriye kalan. Hangimiz suçluyuz bilemiyorum. Ben miyim, o muydu hatalı olan?